Okudun mu?
Okuyorum, beş dakika verin bana.
Nasıl ağlıyor ama biliyor musun? Böyle bir ağlama çeşidi yok.
Vallahi bence hiç ağlamasın. Çünkü Ego da aynı, başka ajanslar da aynı. Çıkmayacaktı o çocukla Tuğçe, ben sana söyleyeyim.
Ben de dedim, ben de dedim. Tuğçe dedim, senin Onur'la bu ilişkini dedim, biri duyarsa dedim. Seni dedim o iş yerinden dedim, gözünün yaşına bakmaz atarlar dedim. Dinletemedim ki. Haksız mıyım ama Dicle?
Ben konuyu tam şey yapamadım.
Şimdi benim bir arkadaşım başka ajanstan bir tane oyuncuyla bir ilişkisi vardı. Ama öyle çok şey de değil. İşte bugün ortaya çıkmış. Kızı kovdular.
Peki nasıl çıkmış? Kim görmüş bunu? Nasıl olmuş? Kim söylemiş ki bunu?
Ne önemi var ki artık Dicle? Kızı kovdular.
Evet.
Aşk bu ya. Ne olacak?
Ay ben aşka inanmıyorum işte o yüzden.
Ne? Delirdin iyice sen.
Okudun mu?
Tamam okurum.
Ben arayayım o zaman.
Bak nasıl üzülüyor. Bana attığı mesajlara bakar mısın?
Müsait misin?
Hayır ya. Hayır ya, açıl ya.
Ne oldu zıp zıp?
Telefonum kapanmış da. Hadi. Heh.
O kadar sinirlendim ki elimden bir kaza çıkacak sonunda. Elimden alamayacaklar Ömer'i.
Sakın yapma sakın. Erkan Bey toplantıya geldi. Celal Bey'in de haberi olmuş. Çözecekler, merak etme.
Hı hı. Evet, beyaz olacaklar. Evet. Ne zaman peki ulaşır ellerine? Çok beklemesek. Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şey, Tolga karakterini öldürüyorlarmış, doğru mu o?
Evet. Var maalesef öyle bir durum.
Sette bayağı sorun çıkarmış. Feride Hanım'dan duydum.
Hı.
Efendim?
Aa, Dicle Bey merhaba, Sevda ben. Dün akşam tiyatroda tanışmıştık.
<laughs> e, merhaba, nasılsın Sevda?
Nereye?
Bir yere değil Gülüncüm. Alo.
Bu da bir şeyler çeviriyor ama hala anlamadım. Ha sevgilisi var desek o da yok biliyoruz.
Sen nereye?
Annem arıyor.
Herkes bir yere gidiyor. Ne oluyor anlamıyorum ki. Alo? Ee, tamam. Şu anda müsait değilim. Sonra konuşalım mı? Tamam, sonra konuşuruz.
Ya bugün olmaz, çok yoğunum. Görüşmelerim var.
Ee, yarın için bir görüşme ayarlasak. Yani sizle oturup konuşmayı çok isterim baş başa.
Yani bilmiyorum ama bir yarına bakıp söylerim sana, tamam.
Alo. Be- bekliyor musunuz hala? Ya. Of.
Ne oldu kız?
Ya Feris Hanım birini audition'a yönlendirmek istemişti de karıştı ortalık.
Dicle bak sen bu ara çok yoruyorsun kendini. Ben biraz yardımcı olayım sana.
Ben yardım edeyim sana.
Barış?
Hoş geldin Barış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, Feris Hanım çıktı.
Ah öyle mi? Tüh.
Hı?
O zaman sen yardımcı olur musun bana?
Tabii olurum tabii, gel gel. Ya, olur gel gel. Sorun ne? Bana anlat.
Sorun biziz Dicle, senle ben. Artık bir şeyler mi yapmamız lazım sence?
Çok bağırma. Tamam e, biliyorum ben de çok geriliyorum. Gerçekten biri duyacak diye var ya aklım çıkıyor resmen.
Bir dakika, sen neden bahsediyorsun?
Ya daha dikkatli olmamız lazım. Ondan bahsediyorum. Sen neden bahsediyorsun ki?
Ya ben seni göremiyorum. E ve bu canımı sıkmaya başladı artık. Artık bir şeyler mi yapsın? Bak ben görüyorum.
Aa, Barış Bey hoş geldiniz.
Barış Bey.
Merhaba, nasıl gidiyor?
İyi, sizi sormalı.
İyi vallahi.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Tamam.
Görüşürüz.
E, dosyaları ben Feris Hanım'ın odasına bıraktım. Gel göstereyim.
Alo Ersin'cim, ne haber, nasılsın? İyi sağ ol Ersin. Ersin sana ben hemen bir şey soracağım. Sizin dijitale yaptığınız bir iş vardı. O iş ne oldu? Ha. Niye iptal oldu peki? Anladım anladım. Peki başka bir iş var mı elinde Ersin? Tamam. Tamam yo öyle sordum, konuşuruz. Tamam Ersin'cim. Hadi bay bay. Mineciğim selam, ne haber, nasılsın? İyiyim sağ ol Mine. Mine e, sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim elimde bir kız var. E, böyle oldukça doğal, e, özgün bir ışığı var yani, ilginç bir tip. Diyorum ki acaba... Ha, yok, deneyimi yok ama videoları var. İstersen videolarını yollayayım, bir izle onları. Hiç mi boş vaktin yok yani Mine? Anladım. Yok canım yok, tamam anladım, çok sağ ol. Tamam konuşuruz, hadi bay bay.
Çınar. Hande niye tek başına aşağıda?
Çünkü şu an ona görüşme ayarlamaya çalışıyorum Serkan.
Nasıl gidiyor?
Yani iyi işte, arıyorum bütün kas direktörlerini sırayla.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen gerçekten Feris Hanım'la görüşmeye gelmedin değil mi?
Hı. Ne alakası var?
Ya Barış ya.
Aslında onu görsem de iyi olurdu biliyor musun? Şu Ömer'e uyuz oldum ama çok da önemli değil.
Hı. Bak bugün Gül'ün bana ne anlattı biliyor musun? Bir arkadaşı başka bir ajansta çalışıyormuş ve kızı kovmuşlar. Neden? Başka bir oyuncuyla birlikteymiş. Duymuşlar, anında kapının önüne koymuşlar. Yapma, biri görecek şimdi.
Hmm. O zaman demek ki daha fazla görüşmemiz lazım.
Nasıl vardın buraya acaba? Bana bir anlatır mısın?
Ya biz görüşemiyoruz ki bizi birlikte sansınlar Dicle.
Ya Barış bir ciddi olur musun?
Ben gayet ciddiyim. Liseli aşıklar gibiyiz, farkında mısın? Okulda görüşemiyoruz. Evine gelemiyorum, annenler var. Akşam dışarı çıkamıyorsun, baban izin vermiyor.
Ya tamam abartma istersen. Mezuniyet var, mezuniyet partisinde görüşürüz.
Sen gitmiş miydin mezuniyet partisine?
Gittim, sen gitmedin mi?
<laughs> Yok, ben gitmedim.
Neden gitmedin?
Üf. O çok uzun ve can sıkıcı bir hikaye. Ben sana bir yer anlatırım onu.
Bak hep böyle yapıyorsun. Ne zaman ciddi bir şey konuşsak hep böyle konuyu geçiştiriyorsun.
Tamam. O zaman akşam gel. Ben sana her şeyi anlatayım, olur mu?
Tamam tatlım, soracağım Çınar Beylere. Hı hı.
Tamam hadi sen Feris Hanım'la görüşmeyeceksen hadi git artık. Şüphelenecek insanlar. Hadi.
Tamam, akşam geliyorsun ama.
Tamam geliyor yani bakacağım. Tamam. Hadi, hoşça kalın Barış Bey.
Anladım Buket'ciğim, anladım. Yok yok canım, yani her an her istediğimiz olacak diye bir şey yok zaten. Evet. Tamam. Yok yok hiç önemli değil. Tamam hadi bay bay. Alo Şinasi'cim. Ha. Ha. Beğendiniz mi videoları? Süper. Süper süper süper. Yollarım. Yo yo yollarım yollarım. Bugün yollarım ben, hiç sorun değil. Ciddi misin? Çıkar. Yok sete de çıkar. Tamam. Tamam süper. Zaten bizim için ne kadar hızlı olabiliyorsa o kadar iyi oluyordu. Mükemmel oldu o zaman. Sen biraz bana karakterden bahseder misin? Ne karakter?
Yüzüncü sahne. Sığınak iç gün. Zini Seno ile birlikte görevden dönüyor.
Biz yokuz gibi davran. Geç geç.
Ee, başarısız olmuşlar. İkisi de mutsuz. Yani yıkılmış haldeler. Çareler çaresiz. Operasyonun riske girdiğini herkes farkında. Pencereden yemyeşil bir çöl görüyoruz. Zozo gezegeninin fuşya renkli üç güneşi ağır ağır batıyor.
Feris Hanım, fuşya güneş fikri sizce de korkunç değil mi?
Ya şu işte bana iyi olan tek bir şey söyleyebilir misin? Şu senaryoda iyi bir şey var mı? Zozo gezegeni ne ya?
Evet. Ahmet kaskını tak. Aslıcığım seninle başlayalım.
Böyle devam edersek bütün insan ırkı yok olacak.
Yok, biraz daha sesi arttır.
Tabii. <clears throat> Böyle devam edersek insanlığın sonu gelecek.
Seno kapıdan içeri giriyor.
Size iyi haberler getirdim. Zihni döndü.
İyi akşamlar.
Yolculuk seni yormuş olmalı.
Ha, dur, dur Aslı, ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorum? Sarılırlar ve yakınlaşırlar yazıyor. Öpüşürler diye düşündüm.
Hayır, platonik ama Aslı. Ben platonik bir sarılma istiyorum.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Ayrıca o senin torunun.
İyi de aynı yaştayız biz.
Evet ama şu an geçmişteyiz. O sırf seninle tanışabilmek için gelecekten geçmişe geldi. Yani onun geçmişi senin şimdin Aslı'cığım.
Ee, hı hı.
Öyle mi? Hı.
Senaryoda anlaşılmıyor yalnız.
Anlaşılıyor Aslı. Ahmet anladı mesela.
Evet evet kesinlikle.
Anladım.
Herkes anladı değil mi? Anladı.
Son derece net.
Ta tabii, tabii, tabii.
Gördün mü bir tane?
Yalnız beni öpmeye hazırlanıyordu.
Evet ama o şefkatli bir öpücük gibi düşündüm hani. O kadar yoldan anneannemi görmeye geleceğe gitmişim.
Geleceğe değil, geçmişe. Osman şimdi söyledi.
Ee, hayır sen bir dakika. Yok doğru söylüyor gelecek. Ama olamaz bir dakika. Ee, hayır ya şey. Pardon komik bir şey mi vardı?
Yok hayır, sadece aklıma bir şey gelmişti.
Ama arkadaşlar yani böyle zıpır soru soruyorsunuz kafa kalmadı ki. Tamam geçelim biz bu sahneyi. Ee, başka bir sahneye geçelim. Ee, sonra döneriz bu sahneye. Bir dakika. Tamam yüz yirmi. Açın yüz yirmiyi. Ya kaldıralım şu masayı da. Ee, tut ucundan.
Hadi bakalım. Hashtag Ömer Yaşar peri masalımdan ayrılmasın. Bakalım işe yarayacak mı?
Aslı. Mavi Yıldız'ın tuzağından kurtuldun. En yakın arkadaşınla karşılaşıyorsun. Ve tabii ki yaralısın. Yaralı olduğunu unutma.
Unutmam.
Şimdi kolundan değil, karnından yaralısın.
Öyle mi peki?
Ha. Feris Hanım, size bir kahve getireyim ister misiniz?
Hı? O kadar iyi olmaz. Ee, yok, yok ben şimdi bölmeyelim. Ben sonra kendim içerim. Tamam, tamam, boş ver.
En yakın arkadaşı giriyor.
En iyi arkadaşı dediği kim?
Ben değilim.
Emin miyiz?
Sensin bence.
Hayır arkadaşlar siz değilsiniz. Ahmet sensin en yakın arkadaşları. Yani senaryodaki adıyla Kiki. Tabii Barnaby'ye dönüşmeden önceki haliyle. Ya açık değil mi bu?
E Ahmet senden bahsediyor.
Tamam baştan alıyoruz.
Feris Hanım siz bunu gördünüz mü? Yok. Sizce böyle bir şey işe yarar mı ki?
Sanmıyorum.
Ben sana fuşya güneş silah yapmışım.
Bir sürü yorum yapmışlar altına.
Değil mi? Mavi Yıldız'ın lordu seçmişim. Ne olur biraz dikkat et.
Çınar Bey, prodüksiyon başa almış, sete götürmüş.
Ha iyi süper.
Ama küçük bir sorunumuz var.
Ne oldu Emre?
Telefonda.
Şu an. Hı. Başakçığım selam, ne haber Başak? Yaptın mı ezberi Başak?
Ezberde sıkıntı yok, yapıyorum onu.
Tamam oku ama ondan sonra ezberi de yap Başakçığım. Ezber çok önemli. Bak ben senin programına baktım. İki saniyelik bir boşluk var. O boşlukta hemen yaparsın ezberi. Tamam mı?
Onda sıkıntı yok canım. Sıkıntı karakterde.
Ne gibi?
Çünkü başrolün en yakın arkadaşı bu. Yani başrol değilim ben.
Başakçığım, senin karakterin o senaryoda çok kritik bir öneme sahip. Öyle düşün. Bu sektörde böyle şeyler olur. Yani ne olacağı da hiçbir zaman belli olmaz. Bir bakarsın başrol kız ortadan kaybolur. Bir sorun çıkartır. Tükenmişlik sendromuna girdim der. Bir şey yapar yani. O, o anda da hemen yapımcı devreye girer, o başrolü alır. Senaryoyu, hikayeyi bambaşka bir yere getirir. Öyle düşün. Bizim sektörde oluyor yani böyle şeyler.
Oluyor yani, olmuyor desek yalan şimdi.
Ciddi misin?
Tabii tabii. Bizim sektörde olur. O yüzden sen olabildiğince kendini göstermeye çalış Başak. Tamam mı? Kimsenin işine de karışma. Bir sorun olursa da bizi ararsın.
Tamam Çınar, sen merak etme. Ben kendime buradan başrol çıkartacağım.
Tabii tabii ben çok güveniyorum sana zaten. Sen çıkartırsın. Tamam canım. Ezberi yap.
Bay bay.
Başak Hanım sizi hazırlığa alabiliriz.
Sen niye böyle giyindin? Yeni trend falan mı?
Yani bir takım küçük sorunlarımız var, doğru.
Acaba senaryoyu tekrar gözden mi geçirsek?
Gerek yok, ben zaten e, aldım notlarımı. Aa.
Ne oldu?
Ya bu benim ara ara böyle bir sancı giriyor. E, geçer şimdi canım ya. Ay.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hocam bir saniye gelebilir misiniz?
Tamam. Ben geliyorum canım. Of.
Feris bu ne? Bu nasıl bir senaryo? Nasıl bayılabilirsin böyle bir işe?
Ee, aslanım benim hatam bu. Benim senaryoyu okuyup raporlama yapmam gerekiyordu ama...
Dicle dur, gerek yok, dur.
Ne oluyor Feris?
Hayatım, benim bu senaryoyu okumak için pek fırsatım olmadı. Yani okuyamadım, çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Ne?
Bak, Ben sana bin bir mazeret sıralayabilirim şu an. Gerçekten sıralayabilirim ama böyle bir şey yapmayacağım. Okuyamadım hayatım, okuyamadım.
Sana inanamıyorum Feris. Sen böyle bir insan değilsin. Nasıl yaptın bunu bana?
Biliyorum, ben de kendime inanamıyorum ama seni kurtaracağım. Kurtaracağım, sana söz veriyorum. Sen bu filmde oynamayacaksın. Şimdi gideyim biraz sonra Osman'la bir konuşayım. Tamam mı? Senin standartlarına uygun bir rol olmadığını söyleyeyim. Tekrar yazılmazsa biz bu filmde oynamayacağız diyelim.
Hayatta olmaz. Osman'la aramın bozulmasına izin veremem.
İyi de hayatım, yani başka ne diyebiliriz ki biz bu adama?
Bak, anaokulundan beri arkadaşım o benim. Bin yıldır tanıyorum ve öyle göründüğüne bakma, inanılmaz ince ruhlu, inanılmaz hassas birisi. Ve tek hayali benimle birlikte film çekmek. Onun hayallerini yıkamam mümkün değil.
Güzelim, ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şimdi ben senaryoyu okudum. Çok beğendim, bayıldım. İnanılmaz yükseldim ve oynamak istiyorum. Ama...
Ama?
Mümkün değil.
Sebep?
İşte orasını bilmiyorum. Orasını siz bulacaksınız.
Aha, evet. Kaşe. Normalde istediğin kaşenin iki katını isteyeceğiz. Bakalım yapımcı ne diyecek?
Kaşe. Kaşe.
Harika bir fikir. Evet.
O zaman siz çıkmadan konuşun. Şimdi idari yapımcının yanında Osman. O çıktıktan sonra siz girersiniz, konuşursunuz.
Tamam, süper. Çok iyi fikir ya. Evet, başka ne yapacağız ki?
Aslı, bir gelir misin canım?
Geldim.
Feris, bak ne yapıyorsan yapıyorsun. Bu işi hallediyorsun. İstersen beş katını, istersen on katını iste. Bu işi hallet.
Tamam.
Beş, beş katı da kalan, beş katı tamam. Beş katı çok iyi, beş. Tamam, beş katı isteyeceğim.
Yine dört ayak üstüne ya.
Şimdi Ali Beyciğim, siz bu teklifimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizin için uygun değilse e, yani pek tabii başka bir oyuncuyla çalışmayı düşünebilirsiniz. Biz sizi asla zorlamak istemeyiz.
Başka bir sorun mu var?
Yok, hayır, şu an için tek sorunumuz kaşe.
Benim için son derece uygun.
Öyle mi?
Evet evet, hiçbir sorun yok benim için.
Ha, ödeyeceksiniz yani hepsini.
Tabii ki. Aslan'la çalışmak için gereken neyse hepsini yaparım.
Hmm. Ee, tabii böyle şeyler önceden konuşulur, sonra üstünden zaman geçer, fikirler değişir. O yüzden ben sizinle yüz yüze görüşmek istedim. Yani düşünmek için zaman isterseniz eğer...
Hayır hayır, kesinlikle. Siz her şeyi halledin, sözleşmeyi bitirin, bana yollayın, imzalayalım. Bir an önce bitirelim bu işi. Eğer görüşmemiz bittiyse benim bir başka görüşmem daha var izninizle.
Ali, bir şey daha var.
Dinliyorum, buyurun.
Ee, senaryo.
Ee, ah,
Senaryo henüz hazır değil değil mi Ferit Hanım?
evet. <laughs> Senaryonun tekrar yazılması gerekecek.
Ne? E, ben okudum ama e, son derece eğlenceliydi. Gayet de güzel yazılmış. Enteresan bir bilim kurgu. Bir dakika. Aslı fikir mi değiştirdi? Oynamak istemiyor mu yoksa?
Oy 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 oy, kesinlikle öyle bir şey yok. Bu tamamen benim şahsi fikrim. Yani bunu bu konunun Aslı'yla hiçbir alakası yok. Aslı bu filmde oynamayı çok istiyor.
Türkiye'nin en büyük oyuncularından biri filmimizde oynuyor. Muhteşem bir yönetmen buluyoruz. Provalar başlıyor. Her şey iyi gidiyor. Bütün bu çalışmaları sırf siz endişeleniyorsunuz diye durduralım mı?
Ali Beyciğim, şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Siz de ben de bu senaryonun kötü olduğunu gayet net farkındayız, değil mi? Gecikmeler olacağını biliyorsunuz. Ve bunun size ekstra maliyet olarak yansıyacağının da farkındasınızdır herhalde.
Endişeleniyordum doğru. Ama o zaman Aslı yoktu. Ama şimdi Aslı var. E, yan rollerde de iyi oyuncular var. Gişe gelirlerini de düşününce şu ana kadar olan maliyetleri rahatlıkla karşılayabiliriz. Takmıyorum bile onları. Bu olayın çok büyük bir getirisi olacak. iki üç milyon seyirci gelecek. Çok büyük para kazanacağız. Bilmem anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Başka bir şey yoksa bir görüşmem daha var. İzninizle lütfen. Rica ediyorum.
Tabii. Tamam, çok teşekkürler vaktiniz için. Biz kalkalım. Sağ olun.
İyi günler. Ben teşekkür ederim.
Şimdi çıktım. Nerede buluşuyoruz?
Konum atıyorum.
Yarım saat sonra yanındayım. Bir işim çıktı acil. Merhaba. Oturabilir miyim?
Tabii tabii.
Ha.
Nasılsın?
Gördüğün gibi biraz karışık. Aç mısın? Bir şeyler yemek ister misin?
Yok yok, teşekkür ederim. Sağ ol. Seni böyle görmeye dayanamıyorum. Böyle yorgun, üzgün. Sanki dünyanın bütün yükünü omuzlarında taşıyor gibisin.
Belli etmiyorum ama.
<laughs> Ama ben anlıyorum. Her şey yolundaymış gibi devam etmeye çalışıyorsun, biliyorum.
Merak etme, yakında güzel şeyler olacak.
Mayda Hanım'la barıştınız mı yoksa?
Hayır, hayır. Ajansla ilgili güzel şeyler olacak.
Ne gibi? Yani Gökçe Hanım'ın tazminatı çözüldü vesaire gibi bir şey mi?
Henüz değil. Yavaş yavaş geliyoruz oraya da. Dicle, ben bir süredir Serkan'ı takip ediyorum.
Hmm.
Neler yaptığını, yani Amerika'da ne yaptı, buraya geldi ne yaptı, neler yapacak.
E, peki tazminatı ödeyecek mi? Sana bununla ilgili bir şey dedi mi?
Bilmiyorum. Belli değil daha. Yani kendi cebinden ödemeyecek tabii. Orası kesin.
Bak Feris, her seferinde elin boş geliyorsun ama olmaz böyle. Ha.
Pasta getirdim, meyveli.
Başka?
Cips, popcorn, tuzlu fıstık.
İyi tamam, bu seferlik geçebilirsin. Buyurun, buyurun, buyurun Feris Hanım.
Ee, <clears throat> bir dakika, şimdi aklıma takıldı benim. Kendi ödemeyecekse bu tazminatı nasıl çözecek ki?
Biraz netleşsin. İlk sana anlatacağım. Söz. Serkan'la ilgili her şeyi anlatacağım sana.
Ben kimseye söylemem bu arada. Merak etme.
Biliyorum. O yüzden anlatıyorum sana.
Teşekkür ederim. Bana güvendiğin için.
Dicle, e, ben bir şey sormak istiyorum sana.
Tabii. Sorabilirsin, ne istersen sor.
<laughs> e, kimin yanında mı?
Yanımda vereyim mi?
Bir verebilir misin?
Tamam.
Ben artık burada dedemin adını yazmasını istemiyorum. Benim adım yazsın istiyorum. Benim soyadım taşımanı çok istiyorum. Yani yeni bir sayfa açmak istiyorum ben seninle. Yani acele etmek durumunda falan değilsin. Ben hatta hiçbir şeye zorunlu hissetmeni asla istemiyorum kendine. Hiçbir zorunluluğun yok, tamam mı? Ama bir düşün. Olur mu?
Olur. Barış? Aa. <clears throat>
Dicle. Korkma, <laughs> korkma, korkma.
Ödüm koptu.
Seni beklerken şöyle bir etrafı kolaçan ettim. Allah'tan çok bir şey değişmemiş.
Ha.
Ağladın mı sen?
Yo. Ağlamadım.
Emin misin?
Eminim. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Şimdi söyleyemem. Sürpriz.
Ha, aa, sürpriz.
Evet. Evet.
Ha.
<laughs> Seni çok özel bir yere götürüyorum.
Ne, ne sürpriz? Nereye gidiyoruz?
Aa, söylemem, söylemem.
Ya.
Büyüsü kaçar.
Aa, burada bir yerde mi?
Evet. Evet. Yıllarca şu tellerin üstüne atlayıp okuldan kaçtım. Kimsenin ruhu duymadı. Şimdi birlikte içeri gireceğiz.
Barış ne yapıyorsun?
Hayır hadi gel. Gel boş ver. Boş ver. Ha.
Sen bana güvenmiyor musun?
Ee, güveniyorum da.
Tamam şimdi önce ben çıkacağım sonra sen geleceksin tamam mı?
Tamam. Yavaş dikkat et.
Evet gel bakalım.
Ee, buraya bastım. Tamam. Tamam.
Bak şimdi ben atlıyorum tamam mı? Seni aşağıda bekleyeceğim, seni tutacağım, sen de atlayacaksın, gireceğiz. Anlaştık mı?
Aa, no.
Şey, Dicle.
Hı. <laughs> Ya bak, ya bak. Yavaş, yavaş.
Hoppa.
Tamam.
Evet, hadi gel bakalım.
Yine atlıyoruz ha?
Ha evet.
<laughs> Tamam. Önce çanta. Tamam. Tamam. Dur. <laughs> Dur bir dakika. Yine korkuyorum. Dur. Tut.
Korkma, güven bana.
<laughs> Düştüm.
Evet, çanta.
Teşekkür ederim. Burası senin okulun mu?
Aynen öyle. Şimdi seni zamanda yolculuğa çıkaracağım.
Hayır, içeri girmeyeceğiz ama değil mi?
Tabii ki gireceğiz Dicle.
Hayır. Olmaz, vallahi olmaz. Bak yakalanırsak başımıza iş açılır. Olmaz.
Açılmaz. Güven sen bana, hiçbir şey olmaz.
E nasıl gireceğiz peki?
Bir yolunu bulacağız. Hatta buldum bile. <laughs>
Sen onu nereden buldun?
Ya her şeyi anlatayım, bütün büyü bozulsun istersen Dicle. Tamam şunu söyleyeyim.
Ha.
Bir tanıdıktan yardım aldım.
Ha.
Hadi gel.